Merhabalar, nasılsınız? Çok iyi. Ay ne kadar, ne kadar güzel. Oh, çok teşekkürler.
İzmir Büyükşehir Belediye'mizle birlikte inşallah on beş Mayıs'tan sonra hiçbir çocuğumuzun, Genel Başkanımızın da söylediği gibi yatağa aç girmediği bir düzeni kurmak zorundayız.
Selvi Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki bu projenin öncülüğünü yapıyor. O nedenle minnettarım kendisine.
Çocuklarımızın yüzü gülüyor bugün. İstiyoruz ki her zaman gülsün. Beylikdüzü'nden başladı. Şimdi de İzmir'deyiz.